Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Merhabalar. Bugün profesyonel koçluğun tam olarak ne olduğundan, ne ifade ettiğinden, biraz işin niteliklerinden ve biraz da müşteri beklentilerinden, hedeflerimizden bahsedeceğiz.
Harika. Konuğumuz yaşamkoçu ve eğitmen Seda Neli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Seda Neli ben. Yaklaşık 14 yıldır sağlık sektöründe çalışıyorum. Sağlık kurumları işletmeciliği mezunuyum. 14 yıllık sağlık sektörü deneyiminin ardından kendi işimi kurmaya karar verdim. Ve bu 14 yılın yaklaşık son 7 yılını eğitmenlikle geçirdim. Eğitmenlik, profesyonel koçlukla geçirdim. Şu anda da yaklaşık 1-1,5 yıldır kendi işimi yapıyorum.
Çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Firmanız hakkında detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Firmamızın asıl hedefi aslında profesyonel koçluğu biraz daha kitlelere yaymak ve bunu aslında dallaştırmak. Çünkü son dönemlerde biliyorsunuz artık ilk aşamalarda yaşam koçluğu olarak çıkan bu tanım şimdilerde birazcık ayrıldı.
Evet. Evet.
Nedir? Ebeveyn koçluğu, yaşam koçluğu, nefes koçluğu, işte ergen koçluğu, kariyer koçluğu vesaire.
Branşlaşma oldu.
Aynen. Branşlaşmalara gidince de biz de birazcık hedefimizi ebeveyn ve çocuk üzerine kaydırdık. Asıl hedefimiz orası.
Ne güzel.
Aynı zamanda davranış bilimleri üzerine eğitimler veriyoruz firmalara.
Çok güzel. Şahane. Peki bu işi seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
Tabii ki. 14 yıl boyunca kurumsalda çalıştım. Kurumsalda çalışmanın aslında hem çok fazla avantajı var, bununla birlikte dezavantajı da var. Dezavantajları neler? Aslında belli bir sistemin parçası oluyorsunuz ve bu sistemin içerisinde bazen kaybolup gidebiliyorsunuz. Ama orada kırılma noktası dediğiniz şey, kendi yeteneklerinizin farkında olup buna dair bir yolculuk yapmak. Ben de onu fark ettikten sonra evet dedim, benim artık kurumsalda misyonum bu kadar, misyonumu tamamladım ve ondan sonra ayrılma kararıyla yola devam ettim. Neden seçtim bunu? Meraklı bir kişiliğim var. Keşfetmeyi seviyorum. Dolayısıyla insanları keşfetmeyi seviyorum ve insanların neye ihtiyacı olduğunu bu şekilde bulabiliyorum. Merak, keşif, ardından insanların neye ihtiyacı olduğunu bulunca birazcık koçluğa yöneldim. Ülkemizin bence şu anda en önemli sorunlarından bir tanesi anne baba olmak, olabilmek.
Kesinlikle büyük bir sorumluluk çünkü bu.
Kesinlikle öyle. Ben de bu yola doğru bir yolculuk yapmaya başladım.
Şahane.
Peki müşterilerinizden, danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yöndedir?
Aslında az önce de bahsettik ya, hani, merak, keşif. Merak ettiğiniz zaman, soru sorduğunuz zaman, bu keşfe girdiğiniz zaman zaten o çıkıyor, ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Bunları çok rahat analiz edebiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz. Bana daha çok gelenler benim aslında gözlemlerimle paralel. Nedir? Ebeveynler. Ebeveynler şunu merak ediyorlar: çocuklarımızı daha iyi nasıl yetiştirebiliriz? Onlarla ilişkilerimizi nasıl daha güçlü tutabiliriz? Onları geleceğe, gelecek hedeflerine nasıl taşıyabiliriz? Dolayısıyla özellikle çocuklar ve ebeveynler üzerine çok fazla talep geldiği için, benim de gözlemlerim ve analizlerim bu yönde yoğunluk sağladığı için genelde talepler bu şekilde.
Evet. Peki işinizin zor yanları nelerdir?
İşimizin zor yanları şöyle, aslında keyifli yanları çok fazla. Dolayısıyla zor yanlarını görmek istemiyorsunuz ama çok güzel soru sordunuz. Şöyle cevaplayabilirim. Ebeveyn geliyor, çocuğumu ileri noktalara taşımak istiyorum diyor. Onu hedeflerine götürmek istiyorum diyor. Daha güçlü iletişim kurmak istiyorum diyor. Özgüven problemini aşmak istiyorum diyor vesaire vesaire. Ama kişi bunları isterken icraata geçmekte sıkıntı yaşıyor. Çünkü evet.
İstekler sınırsız. Ama o istekler nasıl gerçekleşecek? Yani kendisinin de bir şeyler yapması lazım.
Nasıl gerçekleşecek? Aynen öyle. Dolayısıyla burada evet zorlanabiliyoruz. Çünkü insanlar bir şeyleri istiyor. Bazen ne istediklerini de tam olarak bilemiyorlar ve biz burada koçluğu devreye sokuyoruz. Sürekli onlara sorular sorarak bir analiz yapma peşindeyiz ve öyle öyle bulabiliyoruz. Fakat bulamazsak, eğer insanları yönlendiremezsek, yönlenemezlerse orada sıkıntılar başlıyor. Çünkü insanın içten bir şekilde istemesi lazım ki harekete geçirebilirsiniz.
Kesinlikle. En başta istenecek bu.
Sadece, kesinlikle, sadece sizinle olmuyor.
Kesinlikle böyle bir sinerji oluşturulacak birlikte.
Evet, evet, karşılıklı.
Kesinlikle. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
İşimizin keyifli yanları çok fazla. Şimdi profesyonel koçluk şöyle bir şey. Özellikle biraz daha özele inecek olursak hani ebeveynlikten ve çocuktan, ergenlerden bahsettik ya.
Hı hı.
Aslında koç olarak bizler sadece seanslarda danışanlarımıza sorular sorarak onları keşfe çıkarıyoruz. Yani onlara herhangi bir yönlendirme yapmıyoruz. Psikolojiden farkımız bu. Geçmişle ilgilenmiyoruz. Gelecekle ilgileniyoruz ve onların iç yolculuklarını, kendi merak ettiklerini, kendi yüzleşemedikleri noktaları bulduruyoruz kendilerine. Dolayısıyla orada farkındalık yaşıyor danışan. Bazen birinci seansta yaşıyor, bazen ikinci seansta yaşıyor, bazen üçüncü seansta.
Yaşamayanlar daha başıma gelmedi, genelde yaşıyorlar ama yolda yürürken ayakkabımızın içine çakıl taşı kaçtığında, "A!" deriz, hani, çakıl taşı var, yürüdüğümüzün farkına varırız.
Evet. Hı hı.
Danışan orada bir şeylerin farkına varıyor. Evet, ben yaşıyorum, gündelik hayatıma devam ediyorum, rutinime devam ediyorum ama bir şey var.
Bir farkındalık oluşuyor.
Orada Aynen öyle. Orada farkındalık oluşuyor ve siz seans sırasında onlara soru sorarken, o iç yolculuğa çıkartırken, "Hah, tamam işte." dediğinde biz bundan çok keyif alıyoruz. Yani kişi kendimi buldum, tamam ben bu soruyu hiç kendime sormamıştım ya da ben bu konuyla hiç yüzleşmemiştim. Aslında biliyordum fakat kendime sormaya çekiniyordum diyor ve orada o ciddi farkındalığı yaşayınca bu onun toplam hayatına yansıyor. Bu da bizi mutlu ediyor.
Kesinlikle bir dönüm noktası gibi bir şey, çok önemli.
Evet, evet.
Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Merak, çok meraklıyım.
Ne güzel.
<chuckles> Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
İşte merak eden öğrenir zaten, değil mi?
Bence birçok şeyin başı merak. Yani bizi iyi yönlere de sürükleyebiliyor, kötü davranışlara da sürükleyebiliyor ama bunu üretim odaklı kullanmak önemli, iyi kullanmak önemli. Dolayısıyla merak ettiğiniz zaman zaten bir keşfe çıkıyorsunuz. Onun dışında, merakın dışında, aslında, böyle kolay vazgeçen bir insan değilimdir. Çalışkanımdır.
Ne güzel.
Çok fazla çalışkanımdır. Enerjim çok yüksektir. Bir güçlü yanımı daha söyleyebilirim.
Tabii.
İçimden besleniyorum. Yani dış motivasyon kaynaklarından değil de, insan zamanla, kendi eşiğinde aştıktan sonra özünü buluyor, ve özünden beslenmeye başlıyor. Özünden beslendiğiniz zaman aslında biraz daha kalıcı mutluluğu elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla benim de güçlü yanlarım galiba bunlar.
Çok güzel. İçten gelen motivasyon çok önemli, değil mi?
Kesinlikle.
Yani dışarıdan bir etkiye çok ihtiyaç duymadan insanın kendi kendine motive etmesi harika bir şey.
Evet.
Peki işinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi ve onunla nasıl başa çıkabildiniz?
Hı hı. Eğitmenlik tarafında aslında eğitmenlik ve koçluk birbirine çok paralel ve ilintili meslekler. Ben her ikisini birlikte icra etmeye çalışıyorum. Özellikle eğitmenlik tarafında sıkça yaşadığım problemler şunlardı. İnsanların, aslında bu toplumsal da bir durum, eğitime bakış açıları özellikle bu tarz işte biz mindfulness'tan tutun da zaman yönetimi, stresle başa çıkmaktır, işte, davranış bilimleridir, stratejik düşünme, karar alma, çarpıcı konuşma sanatı, beden dili vesaire biz bunların eğitimlerini veriyoruz. İnsanlar başta da konuştuk ya, ne istediklerini çok bilemiyorlar. Böyle başvurularda Açıkçası, içlerinden gelmiyorsa biz buralarda insanların davranışlarını değiştiremiyoruz. Burada problemler yaşıyoruz. Problemi nerelerde yaşıyoruz? Daha çok bireysel alanlarda değil de kurumsalla çalıştığımız zaman şirketlerle, grup terapilerinde, grup çalışmalarında şirket diyor ki benim böyle bir hizmet anlayışım var. Personelimin böyle davranışları var ve bunları değiştirebilir miyiz? Değiştirin diyorlar. Ve orada bunu yapmak aslında güç. Yapabiliyor muyuz?
Tabii.
Evet. Eğer gerçekten uğraşırsak, çabalarsak, karşılıklı bir sinerji oluşturabilirsek.
Kesinlikle. Yani, şirket kültürünü, hani, yenilemek, değil mi?
Evet.
Daha modernleştirmek çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Bunda bir kalıp oturtmak, bir davranış modeli sergilemek ve bunu sistematize hale getirmek, sistematik hale getirmek zor.
Evet. Ay, aslında yöneticilerin de örnek olması lazım, değil mi? Kendileri davranışlarıyla örnek olmalı.
Kesinlikle öyle. Bu cümleyi şöyle açıklayabilirim. Balık baştan deriz ya. Önce baş, sistem yukarıdan.
Tabii, muhakkak. Tabii, çünkü örnek alıyorlar, rol model oluyor. O yüzden çok önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yukarıdan aşağıya sirayet ettiği için yukarıdan aşağıya bir hiyerarşiyle biz de inmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Sizce başarı nedir?
Başarı aslında şöyle en temel halinde, sözlük anlamından bakacak olursak bir şeyin üstesinden gelmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu aslında ben kendimce birçok gruba ayırabilirim. Kişisel başarı, toplumsal başarı, kitlesel başarı, sosyal başarı vesaire vesaire. İnsanlar kendilerine göre yorumluyorlar ama şöyle bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Birçok insan araba kullanmayı biliyor, değil mi? Ben bilmiyorum ve öğrenmek istiyorum. Eşik noktam. İstiyorum, öğrenebilecek miyim acaba?
Evet.
Kurslar alıyorum, insanlardan yardım alıyorum, öğreniyorum vesaire. Hah, öğrendim, tamam artık trafiğe tek başıma çıkabilirim dediğiniz anda aslında başarmış oluyorsunuz. Bu kişisel bir başarı ama görüyoruz ki işte büyük sanatçılarımız, bilim adamlarımız, toplumsal kitlelere ulaşan başarılar da var. Dolayısıyla başarının aslında şudur diyebileceğimiz bir tanımı yok.
Biraz göreceli, biraz.
Göreceli. Fakat bana göre toplumlara etki edebilecek, kitlelere sirayet edebilecek ve iz bırakabilecek çalışmaların üstesinden gelebilmek bence başarı.
Şahane. Sizin en büyük başarınız neydi?
Benim en büyük başarım aslında, bu da güzel bir soru.
Bu yaptığınız işler bence çok büyük önem kazanmış başarılar.
Evet, birincisi çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Birincisi, kurumsaldan ayrılmak olumsuz bir durum gibi görünse de istifa etmek ve artık ben kendi işimi yapacağım noktasına varmak benim için büyük bir başarıydı.
Tabii bir olgunluk çünkü bu, değil mi?
Evet. Oldum, ya oldum demek.
Ha, olgunluk, yani olgunluğa erişmişsiniz. Belli bir deneyim sahibi olduktan sonra bu deneyimlerinizi aktarmaya, paylaşmaya başlıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Çok önemli bir adım.
Önemli bir adım, zor bir karar.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Peki sizi en çok ne motive eder?
Aslında az önce yine konumuzla ilintiliydi. Motive eden şeyler, yaptığım işten sonuç almak. Özellikle ebeveynlerle çalıştığım zaman, çocuklarla çalıştığım zaman, bana dönüşleri beni motive ediyor. Yani, genel olarak, dönüşler olumlu oluyor. Tamam, biz bulduk, hedefimizi bulduk, ne yapacağımızı bulduk. Hah, tamam, ben işte buradayım ve artık buradan yürüyeceğim dediği zaman bu beni motive ediyor. Çünkü kendinizi bir şeyi başarmış hissediyorsunuz. Başarı, her ne kadar yine göreceli de olsa bazen kısa vadede, bazen uzun vadede mutluluk getirebiliyor. Dolayısıyla beni bunlar motive ediyor. Yani yaptığım işin sonuçlarını görmek.
Çok güzel. Evet. Çünkü değerli bir şey bu, değil mi?
Çok.
Bir şeyi başarmak, bir şey oluşturmak gerçekten çok güzel.
Çok.
Emek veriyorsunuz, onun karşılığını almak.
Kesinlikle öyle.
Çok hoş.
Düşünsenize, çocuklar en büyük geleceğimiz, aydınlık geleceğimiz, yani mirasçılarımız.
Bizim geleceğimiz. Hı hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla
Tabii.
anne babalar iyi yetişmeli ve farkında olmalı ki iyi çocuklar, farkında çocuklar, yaratıcı dehalar yetişsin.
Evet. Kesinlikle. İşinizle ilgili olarak hedeflediğiniz konum nedir?
İşimle ilgili ben aslında başta da bahsettiğim gibi 1-1,5 sene oldu kendi işimi yapıyor olalı. Ben ebeveyn okulu açmak istiyorum. Bir ebeveyn okulu, anne baba okulu. Yani oradan mezun olanlar aslında Türkiye'de sistemin birazcık, belki de dünyada sistemin birazcık buna dönmesi lazım.
Ne güzel.
Anne baba diploması alıp böyle, değil mi?
Tabii bilinçli olacaklar, sorumluluk sahibi olacaklar.
<chuckles> Kesinlikle öyle. Dolayısıyla benim şöyle, bunun bir süresi de var kendi kafamda tabii koyduğum, hedeflediğim bir 5 yıl içerisinde benim bu işi gerçekleştirmiş olmam gerekiyor diyorum.
Çok güzel.
Ve bunu gerçekten kitlelere, en azından ülkeme yaymak istiyorum. Böyle bir misyonum, hedefim var.
Çok başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Küçük bir hikayeyle belki kapatabiliriz.
Hı hı.
Böyle bir mesaj verebiliriz.
Tabii.
Avrupa'da bir gün bir müzayedede dünyanın en değerli elması sergilenecek, sergilenmiş ve bir hırsız gözüne kestirmiş elması ve bunu çalmanın planlarını yapmış. Gel zaman git zaman bütün detayları iyice planladıktan sonra bir gece vakti bunu çalmak için harekete geçmiş ve her şey istediği gibi gitmiş. Elması müzeden çalmış ve kapıları tek tek çıkarken en sonunda planlamadığı bir şeyle karşılaşmış ve bir güvenlik görevlisiyle karşılaşmış muhtemelen atladığı bir detay yüzünden ve güvenlik son ses düdüğünü çalarak diğer güvenlik arkadaşlarını toplamış ama hırsız bu ya, durur mu?
Hırsız olabildiğince hızla koşarak kaçmış. Ondan sonra gece karanlık bir sokaktan geçerken bir dilenci görmüş, uyuyan bir dilenci ve dilencinin paltosuna elması bırakmış, koşarak devam etmiş. Gel zaman git zaman, dilenci sabahleyin kalkmış, işte akşama kadar dilenmeye devam etmiş ve cebindeki elmasın hiç farkında olmadan. Sonrasında dilenci vefat etmiş. Kimsesizler mezarlığına gömülmüş ve onun paltosunun içerisindeki elmas da onunla birlikte yitip gitmiş hiç farkında olmadan. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Hepimizin cebinde belki bir, belki iki, belki üç, beş elmaslarımız var. O elmasları böyle çıkartmak, ceplerimizi ara sıra karıştırmak, o elmasları çıkartmak, elmasların tozunu almak, evet, bizim bence yapacağımız işler arasında keşiflerimiz ve farkındalığımız için.
Kesinlikle. Çok önemli. Kesinlikle. Bugünkü konuğumuz yaşamkoçu ve eğitmen Seda Neli'ydi. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.